Evet arkadaşlar, saatimiz tam olarak sıfır üç otuz yedi ve size bu müjdeli haberi vermek için uzun günlerdir çalışıyordum. Şimdi dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde müthiş bir seriye başlıyoruz. Peki o seri nedir? Şimdi arkadaşlar karşımıza bu sene üç kez sınav gelecek. bir M S Ü, iki T Y T, üç A Y T ve artık öğrenciler ne kadar tasvip etmesem de şu soruyu çok soruyor. Hocam bana bir net lazım. Hocam bana üç net lazım, iki net lazım, beş net lazım, dokuz net lazım. Hangi konulara çalışmalıyım? Evet, fizik bütündür. En baştan en sona kadar kesinlikle çalışılması gerekiyor. Ama optik gibi, dalgalar gibi, elektrik gibi, ısı sıcaklık genleşme gibi, ardından A Y T kısmında dalga mekaniği gibi, basit harmonik hareket gibi belli başlı ünitelerimiz var. Ve bu ünitelerden her sene kesinlikle bir soru geliyor arkadaşlar. İşte biz de iki, üç, dört, beş videoda değil, tek videoda up uzun full tekrar yapacağız. Ve burada hiçbir özet vermeyeceğiz. Tüm ayrıntılarıyla birlikte hem konu anlatacağız ve ardından soru çözeceğiz. Neden dokuz Ocak iki bin yirmi altı yazılı haftasının bitmesini bekliyorum? dokuz Ocak iki bin yirmi altıda full tekrar tek videoda optik videosuyla başlıyoruz arkadaşlar. Belli aralıklarda önce optikle başlarız, ardından dalgalar, elektrik akımı gibi, ardından birazcık A Y T yaparız. Ama unutma, o videoyu izlediğinde, saatlerce uzun olan videoyu izlediğinde sana bir net kesinlikle kazandıracak. Yani biz her sene sınavda karşımıza gelen sorulardan oluşan bir seriye başlıyoruz. Bunun bilgisini duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu kanal size bu sene kesinlikle söz veriyorum ki fiziği fulletecek. Görüşürüz.